En son Berlin Kaplanı'nda boy göstermişti. Usta oyuncu Cemil Özbayer vefat etti. Devlet Tiyatroları emekli oyuncusu Cemil Özbayer, 67 yaşında vefat etti. Pek çok tiyatro oyununda yönetmenlik de yapan Özbayer, televizyon dizilerinin yanı sıra, Hacı Bayram Veli ve Berlin Kaplanı sinema filmlerinde de rol aldı. Tiyatro oyuncusu ve yönetmeni Cemil Özbayer vefat etti. 67 yaşında yaşama veda eden usta oyuncunun ölüm sebebi ise henüz açıklanmadı. Kıymetli sanatçımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Mustafa Kurt, usta oyuncunun vefatı dolayısıyla yayımladığı mesajda, kurumumuz emekli oyuncu ve yönetmenlerinden, Türk tiyatrosunun değerli ismi Cemil Özbayer'in vefat haberini üzüntüyle öğrenmiş bulunuyorum. Kıymetli sanatçımıza Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve sanat dünyamıza başsağlığı diliyorum. İfadesini kullandı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.